Altıncı sınıf boşaltım sistemi ile devam ediyoruz. Boşaltım nedir? Boşaltım sistemi neye denir? Öncelikle onun bir tanımına bakalım. Atık maddelerin vücuttan uzaklaştırılmasına boşaltım, bu olayın gerçekleştiği sisteme de boşaltım sistemi diyoruz sevgili altılar. Peki atık maddeler dediğimizde bu atık maddeler nelerdir? Atık maddeler karbondioksit, su, amonyak, safra, mineral ve bazı vitaminler, yani B ve C vitaminleri gibi vitaminlerden oluşuyor. Peki boşaltım sistemi organlarını tanıyalım. Yani boşaltım sisteminin asıl organlarından bahsedeceğim burada. Daha sonra yardımcı olan organları da söyleyeceğim sizlere. Boşaltım sistemi organlarımız nelerdir? Böbrek, üreter, idrar kesesi ve üretradan oluşuyor. E, şimdi bunları tek tek görelim. Böbrek nedir? Böbrek e, belimizin arka tarafında, böyle aynı hizada belimizin arka taraftaki boşluklarda yer almış oluyor. İki tanedir. Fasulye tanesine benzer gördüğünüz gibi. Ne işe yarar? Kanın süzülmesini sağlar. E, böylelikle süzülen üre, fazla su ve tuz idrarı oluşturuyor arkadaşlar. Daha sonra bu böbrekte oluşan idrar ne oluyor? İdrar borusuna geliyor. İdrar borusu da bu idrarı ne yapıyor? Hop, idrar kesesine taşıyor. İdrar kesesi dediğimiz yer, yani buna sidik kesesi de denir, mesane de denir. Ne oluyor bu? İdrarı topluyor. Esnek bir yapıya sahip zaten. Belli bir süre, belli bir miktar idrar burada tutulabiliyor. Daha sonra e, idrar kesesindeki idrar dışarıya atılmak üzere üretraya yollanıyor ve üretrayla idrar dışarı atılması sağlanmış oluyor. Şimdi geldik boşaltıma yardımcı organlarımıza. Az önce söylediklerimiz böbrek, üreter, e, mesane yani idrar torbası ve e, üretra asıl organlarımızdı. E, ama şimdi de boşaltıma yardımcı organlarımız var. Onları göreceğiz. Ne bunlar? Deri, akciğer ve kalın bağırsak. E, derimiz nedir? E, terleme ile fazla su ve tuzu atmamızı sağlar terleme yoluyla. Akciğerlerimiz ise e, soluk alıp vermeyle, yani soluğumuzu aldık, soluk veriyoruz ve bu sırada da ne dışarı atıyoruz? Karbondioksit ve su buharını dışarı atmış oluyoruz. Bu şekilde boşaltıma yardımcı oluyor. Kalın bağırsak ise su, besin ve safra atıklarının dışkı yoluyla atılmasına yardımcı olmuş oluyor. Peki boşaltım sistemimizin sağlığı da önemli. Boşaltım sistemimizin sağlığı için neler yapmalıyız? Bir kere idrarımızı uzun süre tutmamalıyız. Ee, günde en az iki litre su içmeliyiz. Tabii bu sadece boşaltım sistemi sağlığı için değil, bütün sistemler için aslında geçerli. Su bizim için çok önemli. O yüzden en az günde iki litre su içmemiz gerekiyor bir kere.
Aşırı acılı ve aşırı baharatlı yiyeceklerde tüketmememiz gerekiyor. E, bu da boşaltım sistemimizi olumsuz yönde etkiliyor. Tabii ki arada bir yemekte bir şey olmaz ama sürekli bu şekilde tüketirseniz boşaltım sisteminizde olumsuz yönde etkilemiş olursunuz. E, böbrekler ve idrar yolları soğuktan korunmalı. E, bunun için de özellikle ayaklarınızı üşütmemeniz gerekiyor ve bu yüzden de çorap giymenizi öneriyoruz. E, düzenli banyoda yapılması gerekiyor. E, temizliğe dikkat edilmesi gerekiyor yani. E, ve en kısa zamanda düş, diş çürüğünüz varsa, boğazda iltihap varsa bunları da en kısa zamanda tedavi ettirmeniz gerekiyor. Bunlar da e, tüm sistemlerde aslında bağlantılı bir şekilde çalıştığı için boşaltım sisteminin sağlığı için de önemli. O yüzden buna da dikkat etmemiz gerekiyor.